Arkadaşlar hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Yücel Güngör YouTube kanalına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Kırıkkale'mizin hayvan pazarındayız. Bu hafta da arkadaşlar pazara dolaştım, videolarımızı tamamladık. Ee, yine sizin için en son güncel bilgileri almaya çalıştım. Piyasanın nabzını beraber tuttuk. Ee, güzel pazarlıklar e, çekmeye çalıştım. Yine elimden geldiği kadar arkadaşlar. Kesim fiyatlarında yine hareketlilik var. Danada özellikle. Geçen hafta üç yüz kırk liraydı biliyorsunuz. Ee, yükseliş geldi. Danaya az kesim üç yüz altmış lirayı gördü şu an itibariyle. üç yüz altmış liradan kesim yapılıyor. Ee, kuzudaki kesimdeki yatay fiyat devam ediyor. Kuzu yine dört yüz liradan bölgemizde e, kesimi yapılıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz e, pazartesi günü arkadaşlar Çorum hayvan pazarındaydım. Onun videosu da YouTube kanalımda yayında. Oradan izleyebilirsiniz. Yücel Güngör YouTube kanalına abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. En az bir beğeni ve bir yorumla desteklerinizi bekliyorum. Sadece izleyip geçmeyelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Buyurun videomuza geçelim. Arkadaşlar pazarlık hazırlığımız var. Bakalım hangisi neymiş pazarlık.
Bir hayırlaş diyorum la.
Ha şu ikisine. Tamam.
Senin gönlünü biliyorum da ekmek yiyemez bu adam. Ekmek yiyemez.
Şu iki ineğimize pazarlık hazırlığı.
Ya tamam şey etme la, hayır diyorum la, hayır diyorum. Ya senin gönlünü biliyorum da buraya ağır ol. Ağır ol. Buraya ağır ol. Beş liraya sana. Yok.
Pazarlık bitecek herhalde, bakalım bir. Ha bitti. Alana satana hayırlı olsun. Kaç oldu?
iki yüz beş abi.
İki, ikisi.
Evet abi.
Şey boş mu dolu mu bunlar?
Kısır abi.
Kısır ikisi de. İkisi de kısır kurbanlık. Yani yüz beş bin liraya gelmiş tanesi. iki yüz on bin liraya bitti. Alana satana hayırlı olsun inşallah. Ne? Nerede? Güzel. Sağ ol abi, Allah razı olsun. Ne yapıyorsun, iyi misin? Ben şuna devam edeyim. Hangisi?
Abi şu kardeş.
Şu yüz ikiye.
He baba, etliye gitti.
İyi. Etliye kesime gidecek ha.
Etliye gitti baba.
Sütlüye aldın, etliye gitti. yüz iki bin liraya. Alana satana hayırlı olsun.
Bozar bu abi ya.
Pazarlığı bitti. Alana satana hayırlı olsun. Tabii pazarlık hazırlığımız var. Bir bakalım şöyle bir.
Sen şuradan yürü verme.
Aa, bitti pazarlığımız. Evet, hangisinin oldu?
Şu danayı verdik, gel baba.
O dana da güzelmiş ha.
Kardeşim danayı dayımıza ver.
İyi, hayırlı olsun.
yüz dokuz lira. Emmi abime hayırlı uğurlu olsun.
Alana satana hayırlı olsun. Maşallah dana da güzelmiş ha.
Dayıma parayı.
Yaşı ne abi dananın? Kurban oluyor mu?
Kurban oluyor. Buna.
Ha. Şöyle de bakalım bir diğer tarafından. Pazarlığı biten tosunumuz bu. Arkadaşlar tosun da güzel maşallah. Alana, satana hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bu da inekle yanı buzağlı bir ineğimizin erkek buzağısı. Simentaliyle pazarlığı bitti. Yanı buzağlı. Kaç? yüz yirmi mi abi? Alana satana hayırlı olsun inşallah. Yanında erkek buzağısıyla şu ineğimiz. yüz yirmi bin liraya.
Çek buzağı önden çek dayı da çek.
Hadi alana satana hayırlı olsun.
Katır gibi inek.
Şurada bir pazarlığımız vardı. Pazarlık bitti. Pazarlık bitti. Bakalım şu ufak danalara galiba. Soralım. Betoncu dayı şu ikisini pazarlık çektiğimiz yüz beş bin liraya aldı şu ikisini. Şu iki tane ufak danayı yüz beş bin liraya şu ikisi.
Kaç olmuş? Şu ikisi. Bu yanda aynen bu yanda.
He he. Ha şu ikisi ha. Şu ikisi yüz beş bin lira bitti pazarlığı.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun alana satan inşallah, eyvallah. Burada pazarlık hazırlığımız var.
Ali abi.
Simentallere bakalım bir.
Ya yemin etme alma arkadaş.
Hangilerine?
Abi yok arkadaşlar ne diyorum ben ya?
Ya Ali iki lira kadar hiç olmadı. Kazanırsa iki lira kazan. Senin yanında diyor Ali gizli yoksa Ali yok ya.
Zarar edersen iki milyarını ben
Ali abi ben zarar ediyorum.
Abi sen
Ben olmaz abi ya.
karışma la ay tamam. Tamam la çeneni çoğaltma la.
Ulan abi yetmiş lira buna ne isteyecek?
Zarar ediyorum ya.
Ben buna ne isteyeceğim Ali? Ne isteyeceğim?
seksen.
Ulan Ali biz ne isteyeceğiz buna?
Düvelerin pazarlığı var.
Satılacak gibi bu Ali.
La gene bu ucuz.
Ali bir lira kır.
Yok abi hiç yok.
Ulan Ali kırmayınca almam ya.
Arkadaşım olmaz abi. Alma arkadaşım alma ya.
Kırmayınca almam ya. Alma diyorum.
Alma.
Hadi Allah'ın seversen.
Sen de zarar ben de etmeyeyim.
Abi karam al
Abi ya.
Ulan yetmiş lira ben niye Ali niye Ali paranı koysun? Ali niye Ali lan?
Ali abi olmaz veremem ya. Sana hayırlı olsun kardeşim bu kadar basit ya. Yola olmaz hiç olmaz.
Ulan vallahi almam, billahi almam. Bak değil ki ben altın mı da o kadar ya?
Hesap olmaz ya.
Ben bir almam ya.
La arkadaş zarar ediyor zarar zarar.
Ateşli bir pazarlığı.
E ya burada sen böyle yaparsan tabii vermem.
Vermiyor adam, vermiyor ya. Vermiyor.
Abi ya olur mu öyle şey ya olmaz ya. Burada pazarlık yaparsan ya olur mu sen ya?
La sana yapıyorum, sana sana sana.
Ya bırakın sen böyle.
Sana yaptım ya. Sana yanlış yapmıyorum ki abi, hata yapmıyorum. Sana
Ha ekmek ekmek diyorum. Adam ekmek de yazıyor. Ha zarar ediyordum.
Hı.
Güle güle hayrını gör dersin. Hele bak gene de öyle diyor hala.
Vermiyor adam, sekiz adım.
Abi olmaz diyorum.
Çek onu.
Sen
Biraz daralt var onu lan.
yetmiş bin lira şu düvem bitti pazarlığı. yetmiş bin lira güzel düve. Burada da bir tosunumuz var arkadaşlar. Maşallah pazarında güzel tosunlarından. Abi iki yaşında olduğunu söylüyor. Kurbanlık da diyor buna. Şöyle canlı da bir altı yüz kilo hemen hemen var. Belki fazlası da olabilir. Buna da yüz otuz bin lira fiyat istiyor şu tosuna. Yani video açısı biraz yanıltabilir arkadaşlar. Tosunda var et. Şu tosuna. Burada bir pazarlık hazırlığımız var. Ömer abim pazarlığı bitti.
Sütten alacağım. Vallahi sütten alacağım ya. Yani sanki Allah beş lira yani.
Ulan beş yüzden dolayı siz de şey etme hayrım, hepiniz de çingenlik yapın. Yanlış anlamak da ya. Allah Allah. Hayır bir şey değil lan, o gibi dedik. Tut o da ekmek yiyecek, ona göre şey yap.
Aleykümselam abi. Pazarlık bitiyor elli abi, şuna bakalım.
Ne diyorlar o düğüye?
Ha, şuna mı?
Şu simental kırmasına.
Daha onu bilmiyorum işte abi. Pazarlık oluyor da bitsin de öğreneceğim. Şurada pazarlık var. Abi yeni aldın hele. Kaç aldın bunu? altmış iki. Ay maşallah. Ha şu düğüyü altmış iki bin liraya almış abi de zapt edemiyor maşallah. altmış iki bin liraya şu pazarlık daha bitmedi. Bir yandan ona bakıyorum. Düve de güzelmiş. altmış iki bin liraya bitmiş. Pazarlığı bekliyorum be.
Tamam kır artık Ömer abi.
Heh, şu düvenin pazarlığı. Şu düvenin pazarlığı.
Götür lan götür.
Yapacak bir şey yok kardeş, ne yapalım?
Hüseyin az çeksene Hüseyin, ne duruyorsun?
Alana satana hayırlı olsun. Sonunda bitirdik.
Tabii tabii.
Kaç oldu? Artık öğrenebiliriz. Kaç oldu abi?
kırk üç yedi yüz.
kırk üç yedi yüz. yedi yüz elli, kırk üç bin yedi yüz elli üç düvenin pazarlığı bitti. Alana satana hayırlı uğurlu olsun. Kaç oldu? Şu yerli kırk beş liraya. Şu yerli kara. Dana da kırk beşe bitti gidiyor. Ha, şu ineğimiz de pazarlığı bitti. Satıldı. Alana satana hayırlı olsun. Kaç oldu?
doksan iki bin abi.
doksan iki lira, karnı boş değil mi?
Bu boş kurbanlığa verdik abi.
Kurbanlığa verdiniz doksan iki bin liraya. Alana satana hayırlı olsun inşallah.
Erdal abi bu veteriner.
Zaten şurada üç tane kırma danamız var. Şöyle gösterelim abi. sekizer onar aylık olduğunu söylüyor bunların. Şöyle ufak danalar da danalar güzel yalnız. Şu danalara. Bunlara da altmışar bin lira fiyat istiyor danaya. Tekine yani üst üste altmışar bin lira. Danalarımız, pazarımıza devam edelim.
Abi bu abimiz danaları yeni almış. Dayım takipçimizmiş. Kaç liraya oldu abi bu ikisi?
İkisi yüz yirmi beş bin lira.
yüz yirmi beş bin liraya. Şu danaları şöyle çiftini. yüz otuz. yüz otuz mu? yüz otuz bin liraya bitmiş. Alana satana hayırlı olsun. Tüyünce bereketini gör abi. Hadi hayırlı işler. İki tane düvemiz var arkadaşlar. Biri kırma, biri de mondofon melezi. Bakalım bir. Abi bunlar yaş durumu ne düvelerimizin?
on beş yirmi güne kadar kapağı atıyor yani.
on beş yirmi güne kadar kapağı atar diyoruz. Fiyatları ne istiyoruz peki?
İkisine yüz altmış diyoruz.
İkisine yüz altmış bin lira fiyat istiyoruz. Şu iki tane düvemize. Abi hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Bereketli olsun. Burada bir pazarlığımız var. Ateşli bir pazarlık.
Konuşma. Kurban olurum.
Bakalım.
Abi zarar ediyorum ya.
Almıyordum ama sen vallahi.
Haklısın.
Abi bundan altmış vermiş, bu iki yüz demiş.
Olmaz.
seksen liraya alın verin dedim ben.
Şu gebe, şu abi şu gebe.
Şu gebe düve. Diğerinin karnı boş. İkisi mentalin pazarlığı.
Canını yerim. Yok yok olmaz ya. Abi dayı olmaz.
Abi
Bir boy. Ya veremem abi.
Konuşma tamam.
Ben veremem abi.
Konuşma be. Hayır dedi adam hayrını görsün.
Seyit abi ne olur zarar ediyorum ya.
Vallahi ekmek yemem.
Abi zarar ediyorum ya.
Ya bırak Allah zorunda Ya ben ne isteyeceğim bu bana ya?
Seyit abi veremem ya. Abi ne iki yüz isteyeceğim, iki yüz yirmi yok mu
Şu ikisini arkadaşlar söylemiştim.
yetmiş liraya sattığım buzağı altmış lira dedi diyor ya.
Yok yok vallahi yok. Yok ne
Bir dur be, bir dur be.
Seyit abi ben inancım olsun veremem.
Bir dur ya. Bir dur sen bir dur dayı bir dur.
Bak abi ulan ikiyle üçüyle olmaz. Abi zarar ediyorum ya.
Ben iki lira
Ali pazarlığa girme bir daha vallahi. Ulan girme arkadaş, zarar ediyor ya. Ya zarar ediyor ya.
Yok ben
Abi bak. Seyit abi.
iki liraya bana taşıdım.
Seyit tut ya Seyit ya. Seyit tut ya. Şu manzarayı senin zararını bir kere öderim ben ya. Olmaz abi olmaz. Verdik gayrı seksen. Ulan ne demek ya nasıl verirsin? Verdik tamam. Ulan olmaz.
Ya abi ne isteyeceğim bu malı Allah?
Kaç ya?
Ne isteyeceğim?
Ali verdik. Ulan öyle değil ya. Olmaz dayı bak hele. Canın ben zarar ediyorum hemşerim ya.
Abi ben
Ya konuşma canım bu kadar
Ya gözünü severim zarar ediyorum.
Hani bir saattir şuradan tut.
Seyit abi zarar ediyorum ya.
Ayıptır ya. Ayıp bir şey ya.
Abi zarar ediyorum ben ya.
Bitti pazarlık. Çifti pazarlık.
Ağlarım tabii zarar ediyor abi.
Lan çöz de geçsene.
Ya zarar ediyorum ya.
Şaka.
Bu mal almam veririm vallahi.
yüz seksen beşe ikisi bitti. yüz seksen beşe bitti ikisi. Biri gebe, birinin karnı boş düvelerin. yüz seksen beşe abi hala diretiyor.
Kusura bakma Seyit abi zarar ediyorum.
Aha olmadı. Vallahi olmadı. Pazarlık bitmişken abi geri aldı malını. Vallahi çok sert pazarlığı.
Gel. Gel.
Pazarlığı çok sert abinin vermedi malı. Ve şurada üç tane tosun grubumuz var arkadaşlar. Bir tane ineğimiz var. Tosunlar da güzel şöyle. Gösterelim bir. Aa, bu abimizin. Abi selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar. Abi bunların yaş durumu nedir?
Yaş durumu bir buçuk yaşında.
Bir buçuk yaşında. Canlı kaç kilo gelir abi?
dört yüz kilo gelir. Fiyata ne istiyoruz abi?
seksen beş.
Üst üste seksen beşer bin lira tosunlarımızın fiyatı. Burada ala bir ineğimiz var abi. Karnı boş mu dolu mu abi? Gebe. Kaç aylık?
yedi aylık abi.
yedi aylık. Kaçıncı gebeliği abi biliyor muyuz?
İkinci abi.
İkinci gebeliği. Fiyata ne istiyoruz?
Fiyat yüz on abi.
yüz on bin lira. Gebe ineğimizin ikinci gebeliği. Fiyatı da bu ineğimizin yüz on bin lira. Abi hayırlı pazarlar. Kolay gelsin abi, bereketli olsun. Şurada bir tane düvemiz var abimizin. Şu düvemize de altmış beş bin lira fiyat istiyor düvemize. Arkadaşlar iki tane yerli kara, bir tane kırma danamız var. sekizer onar aylık olduğunu söylüyor sahibi. Üst üste de ellişer bin lira fiyat istiyor şu ufak danalara. Üst üste ellişer bin lira fiyatımız var. Da şu yine aynı arkadaşın şurada düvesi var. Burada bir pazarlığı var. Bakalım eğer olursa. Şu düveye pazarlık.
Bana jor deme dayı vallahi jor.
Tamam abi. Düvemizin pazarlığı olmadı. Biz pazarımıza devam edelim. Şurada iki tane danamız var arkadaşlar. İşte kurban oluyor mu? Şu en baştaki kurban oluyor. Bunların fiyatı ne istiyoruz?
altmış beş diyoruz. Yandakine altmış diyoruz.
Üst üste. Şuna altmış diyoruz şu danamıza.
Buna elli sekiz diyoruz.
Bu elli sekiz kısır mı bu? Kısır inek elli sekiz.
on beş yirmi kilo sütü var.
on, on beş. on beş yirmi kilo sütü var. yetmiş bin lira para istiyoruz. Karnı boş mu dolu mu?
Boş boş.
Karnı da boş. Bu da mı kısır?
Evet abi.
Buna kaç demiştik?
Bunu yetmiş diyoruz.
Tekrar yetmiş diyoruz. Şu ineğimizin durumu nedir?
Bu inek de boş. üç dört kilo sütü var.
Boş. üç dört kilo sütü var. Kesimlik diyor. At, altmış mı dedik? Onun da fiyatı altmış bin lira. Baba hayırlı pazarlar. Kolay gelsin inşallah. yedi tane şurada bir dana grubumuz var arkadaşlar. Şuraya kadar geliyor. Şuradan başlıyor. Çoğu da kırma zaten. Bir tane ala var. yedi tane bir tosun grubumuz. Şu baştan başlıyor. Şöyle gidiyor. Sonuna kadar bir göstereyim. Şuraya kadar geliyor. Toplamda yedi tane. Şimdi bilgilerini bir alalım inşallah. Kurbanlık.
He, şöyle
Tosunlarımın hepsi ikişer yaşında.
Baştaki ikisi dört yüz ellişer kilo, onlar kapaklı.
dört yüz ellişer kilo kapaklı diyoruz.
He, bunlar hazır kapaklı.
Hazır kapaklı. Şunlar kaç kilo gelir?
Bunlar da üç yüz
Yok lan ne dört elli geleceksin dört yirmi.
üç yüz ellişer kilo gelir diyor. Fiyatlara ne istiyoruz peki?
Bunlara altmış sekizer diyor.
Bunlara şu beşine altmış sekizer diyoruz.
Beşine. Onlara da doksan beşer diyor.
Bunlara da doksan beşer bin lira. Şu iki tanemize de doksan beşer bin lira istiyoruz. Baba hayırlı pazarlar. Hadi kolay gelsin inşallah. Allah'a emanet. İki tane gebe ineğimiz var. Abi yakın buzalayıcı diyor. Bir bakalım durumlarına. Abi kaçar günleri var bunların?
Bunlara birer ay falan sürer, birer ay.
Birer ay ilk buzağları mı?
İlk buzalı.
İlk hamına.
Hamına.
Abi fiyatına ne istiyoruz?
Fiyatına yüz beşer diyor. yüz beşer.
İki, ikisi iki, iki yüz on lira yapıyor.
O iki yüz on.
Yani teki yüz beş, çiftine iki yüz on bin lira, ilkine gebe düvelerimizin fiyatı. Abi hayırlı pazarlar, kolay gelsin inşallah. Hadi hayırlı işler. Burada altı tane dana grubumuz arkadaşlar. Pazarla bitmiş abi, altısını da toptan almış. dört yüz yirmi bin lira olmuş. Altısı. Bu altı tane dana dört yüz yirmi bin liraya pazarla bitmiş bunların. Alana satana hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bir tane ala ineğimiz var arkadaşlar, etlik. Kısır diyor ineklerimize bakalım. Biri bu. Diğeri de şu. İkisi de etlik diyoruz ha. Şu iki ineğimiz kısır. O bunların fiyatına ne istiyoruz? yüz yirmi. Çiftine mi? Ayrı ayrı. Çiftine yüz yirmi. Yani adet başı altmış bin lira. Kısır ineklerimizin fiyatı. O hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin inşallah. Şu kısır herhalde. Pazarlığı bitti. elli beş oldu. Şu düve abi. Bu kaç oldu? kırk altı buçuk diyor. Simental düve de kırk altı buçuk liraya. Pazarlığı bitti bu ikisinin. Hayırlı olsun inşallah. Selamünaleyküm abi. Hayırlı pazarlar. Neyimiz var burada? Vay abi şunlara bak.
Oğlaklı geçilerimiz var.
Oğlan şunlar daha kaç günlük ya?
Onlar dünün doğurdu.
Daha dün mü doğurmuş? Maşallah bahale ya. Oğlaklı keçilerimiz var. Yanı oğlaklı. Kaç tane var abi?
Abi bura on tane.
on tane. Abi fiyatlarımıza ne istiyoruz? Üst üste yedişer buçuk lira. Yanı oğlaklı keçi. Abi bereketli olsun inşallah. Burada yanı oğlaklı keçilerimiz var arkadaşlar. Şöyle bakalım. Abi kaç tane var burada?
Abi altı tane. Dört oğlaklı, bir kuzulacı, bir kısır.
altı tane. Dördü oğlaklı, biri kuzulacı, biri kısır.
He.
Maşallah. <laughs> Dayı ne güzel poz verdin ha.
Poz ver oğlak.
Abi fiyatları ne istiyoruz?
Fiyatlara beşer diyor oğlaklı geçilere.
Oğlaklı keçilere beşer bin lira fiyat istiyor. Şuna bak maşallah. Beşer bin lira oğlaklı keçilerimizin fiyatı arkadaşlar.
Abi hayırlı pazarlar olsun. Hadi bereketli olsun inşallah. Oo maşallah. Hadi Allah'a emanet.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Salem keçilerimiz var dayımızın. Dayı da ben ilk defa görüyorum pazarda. Üçüne yirmi beş bin lira fiyat istiyor şu keçilerimizin.
Dişisi oğlan, erkek anaları.
Anaları, şunlar da yavruları. Dayı hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ olasın.
Burada yine yanı oğlaklı keçi grubumuz var. Abi bu abimizin. Abi kaç tane var?
Abi beş tane oğlaklı keçi.
beş tane oğlaklı keçi. Fiyatlara ne istiyoruz?
Fiyatları altışar buçuk.
Fiyatlarımıza da düştü.
Düştü.
Altışar buçuk istiyoruz. Yanı oğlaklı keçilerimizin. Üst üste fiyatı da altışar buçuk lira. altı bin beş yüz pazarımızda. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar inşallah.
Güle güle abi, sağ ol.
Allah'a emanet. Kuzu ve keçimizin olduğu yine bir grubumuz var. Küçükbaş bölümümüzde. Kaç tane var burada? on dört tane kuzu, yedi tane mi? yedi tane keçi. Fiyatları ne istiyoruz kuzulara?
Yedişer diyor kuzulara.
Kuzulara yedişer, keçilere?
Keçilere de dörder buçuk.
Keçilere de dörder buçuk. Keçilerin fiyatları bu hafta uygun pazarda. Keçi, keçi fiyatları özellikle bu hafta uygun. Kardeşim hayırlı pazarlar. Hadi kolay olsun. Kolay gelsin. Burada bir toklu grubumuz var. Yücel Güngör'ün hakkını ödeyemezsiniz. Türkiye tanıdı pazarı. Kimse bilmiyordu burayı. Dişi erkek karışık bir toklu grubumuz var. Ama kaç tane abi burada? elli beş tane maşallah, sürüyü doldurmuşsun ya. Dişi erkek karışık. Şu arkadan geliyor bak. Karışık senin mi o da? Oradan buradan kaçışıyorlar. Dişi erkek karışık toklu grubumuz elli beş tane. Abi fiyatları ne istiyoruz bunların?
Abi koyunlara sekizer buçuk lira istiyoruz. Toklulara da onar lira istiyoruz.
Koyunlara sekizer buçuk, toklulara onar bin lira fiyat istiyoruz. Doğru değil mi? Maşallah. Baba hayırlı işler. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin inşallah, bereketli olsun. İkram. Ha, ikram da çekelim. Bugün şıkır şıkır giyinmişsin. Bugün mal getirmedin Allah'ım. Gayet şıksın. Buradan çarşıya mı gideceksin? <laughs> Davar mı? İyi, hayır, bereketli olsun. Hadi hayırlı işler. Evet arkadaşlar, Kırıkkale Hayvan Pazarı videomuzun bu haftaki bölümümüzde burada sonuna geliyoruz. Yine elimizden geldiği kadar piyasanın nabzını tutmaya, son güncel bilgileri almaya, pazarlıkları çekmeye, pazarı ayağınıza getirmeye çalıştık. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Yücel Güngör YouTube kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. En az bir beğeni ve bir yorumla desteklerinizi bekliyorum. Hepinize videomu izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Bozkır'dan, Kırıkkale'den hepinize sevgiler, saygılar, selamlar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.